Merhaba arkadaşlar. Cümle türlerindeki 3. dersimizle devam ediyoruz. Önceki derslerimizde cümle türlerinden yüklemin türüne göre cümleleri, yüklemin yerine göre cümleleri ve anlamına göre cümleleri görmüştük. Bugün sizlerle birlikte yapısına göre cümleleri inceleyeceğiz. Yapısına göre cümleler kaça ayrılıyordu gençler? 4'e değil mi? 4'e ayrılıyor. Yapısına göre cümleler 4'e ayrılıyor. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle. Basit cümle kendi içinde 4'e, sıralı cümle de kendi içinde 2'ye ayrılacak. Basit cümleyle başlıyoruz. Tek bir yargıyı, işi, oluşu, durumu bildiren cümlelerdir. Tek bir yargıyı, işi, oluşu bildiren cümlelerdir. Basit cümlelerde tek bir yüklem vardır. Yüklem dışında iş, oluş, hareket bildiren başka bir kelime ya da fiilimsi yoktur. Bakın bu iki madde çok önemli. Tek bir yargı olacak, tek bir yüklem olacak. Yüklem dışında iş, oluş, hareket ve durum bildiren başka bir kelime ya da fiilimsi olmayacak. Basit cümleler kısa cümle olarak düşünülmemelidir. Örneklerimize bakıyoruz. Yaşlı bir adamın tecrübelerini dikkate almalıyız. Dikkate almalıyız yüklem. Yüklemimi buldum. Yani ben yargımı buldum. Başka bir yüklem var mı cümlede? Hayır. Yüklem dışında iş, oluş, hareket ve durum bildiren başka bir kelime ya da fiilimsi var mı? Hayır. O zaman tek bir yargı, tek bir yüklem eşittir basit cümle diyoruz. Her yeni yaşımda daha da gençleşirim ben. Gençleşirim yüklem. Başka bir yüklem var mı cümlede bakıyorum? Yok. Başka bir yargı yok. Yüklem dışında iş, oluş, hareket ve durum bildiren başka bir kelime ya da fiilimsi var mı? Hayır. O zaman ne diyoruz? Tekrar tek bir yargı, tek bir yüklem varsa basit cümle. Bize raporunu teslim etmemiş. Teslim etmemiş yüklem. Ben yüklemimi buldum. Başka yüklem var mı? Yok. Başka bir fiilimsi var mı? Yok. O zaman ne diyoruz? Basit cümle. Yumdu gözlerini sıcak, güvenli ve huzurlu kollarda. Yumdu yüklem. Yüklemimi buldum. Başka bir yüklem ya da fiilimsi var mı? Yok. O zaman ne diyoruz? Basit cümle. Yoğun kar yağmış köyün denize en yakın noktasındaki ovaya. Yağmış yüklem. Başka bir yüklem var mı cümlede? Yok. Başka bir yargı yok. Yüklem dışında iş, oluş, hareket ve durum bildiren başka bir kelime ya da fiilimsi var mı? Yok. O zaman ne diyorum? Tek bir yargı, tek bir yüklem eşittir basit cümle.
Geldik birleşik cümleye. Birleşik cümle bir yüklem ile ona bağlı bir ya da daha fazla yan cümleden oluşan cümlelerdir. Birinci maddeye yıldız koyuyorum. Bir yüklem var ve ona bağlı bir ya da birden fazla yan cümle var. Yüklem eşittir gençler. Yüklem eşittir temel cümle. O zaman bu temel cümle bir ya da birden fazla yan cümleye bağlanabiliyor. Yan cümle nedir peki? Yan cümlede fiilimsi arkadaşlar. Fiilimsi eşittir yan cümle. O zaman ben diyeceğim ki birleşik cümlelerde yüklem olacak ve fiilimsi olacak. Yan cümlecik bir sözcük ya da sözcük grubundan oluşabilir. Bir iş ve eylem bildiren yan cümleciğin yüklemi yoktur. Yan cümlecik temel cümleyi çeşitli yönlerden koşul, durum, zaman, yer ve benzeri tamamlar. O zaman başlayalım. Risk almayan başarılı olamaz. Başarılı olamaz burada yüklem. Başarılı olamaz kim? Risk almayan. Burada ne? Özne değil mi? Risk almayan. Başarılı olamaz benim yüklemim. Aynı zamanda neyim? Temel cümlem. O zaman ben yan cümleyi bulmak için neye bakacağım? Fiilimsiye. Aa, burada an, an, sıfat fiil eki var. Fiilimsimiz var burada. O zaman yan cümleciğim ne benim? Risk almayan değil mi? O zaman temel cümlenin neyi oluyor yan cümlecik? Başarılı olamaz dedik. Kim? Risk almayan öznesi değil mi? Yemek yaparken saatlerini harcıyor. Harcıyor yüklem. Kim? O. Neyi harcıyor? Saatlerini. Nesne. Ne zaman? Yemek yaparken zarf tümleci. Harcıyor benim temel cümlem çünkü yüklemim. Yan cümlemi bulmak için fiilimsiye bakıyorum. Aa, burası zarf fiil eki var kanken. Yan cümleci. Peki temel cümlenin hangi yönden tamamlıyor? Zarf tümleci yönünden değil mi? Ne zaman harcıyor? Yemek yaparken. Geldim diğer cümleme. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Çıkmaz yüklem. Ne çıkmaz? Duman özne. Nereden çıkmaz? Ateş olmayan yerden. Bu da bizim dolaylı tümlecimiz. Temel cümlemi buldum, ben yüklemi buldum. Şimdi fiilimsimi bularak yan cümlemi bulacağım. An, en, a burada sıfat fiil eki var. Fiilimsimi de buldum. O zaman yan cümleciğim bu. Temel cümlenin temel cümleyi hangi yönden tamamlamış?
Ne dedik? Dolaylı tümleç. Bu resmi yapmayı kafasına koymuştu. Kafasına koymuştu yüklem. Neyi kafasına koymuştu? Bu resmi yapmayı. Değil mi? Belirtili nesne. Nesne görevinde. Benim yüklemim bulundu. Fiilimsimi de bulup yan cümleme bakayım. Aa, burada mame isim fiil var. Fiilimsimi de buldum. Temel cümlenin neyi yönünde? Temel cümleyi hangi yönden tamamlamış? Nesne yönünden. Değil mi? Bir cümlede kaç fiilimsi bulunuyorsa o kadar yan cümlecik vardır. Bir fiilimsi varsa bir tane yan cümlecik. Ne demiştik zaten? Fiilimsi eşittir yan cümlecik. 4 tane fiilimsi varsa 4 tane yan cümlecik var. 2 tane fiilimsi varsa 2 tane yan cümlecik var. Bakalım. Sabaha kadar çalışınca eski gücünün artık kalmadığını anladım. Yüklemimi buldum. O zaman hemen fiilimsilere bakıyorum. Aa, burada bir tane var. Burada da var. O zaman diyebilirim ki 2. 2 fiilimsi 2 yan cümlecik ediyor. Gülmenin tüm insanlara yakıştığını o da biliyordu. Biliyordu yüklem. Bakın burada tık, tık dik sıfat fiil. Burada da mame isim fiil ekimiz var. İki tane fiilimsim var. O zaman iki tane yan cümleciğim var diyebilirim. Eve uğrayıp gelecekmiş. Gelecekmiş yüklem. Yüklemimi buldum. Fiilimsime bakayım. Aa, burada bir ık ik zarf fiil eki var. Bir tane. O zaman bir tane fiilimsim varsa bir tane yan cümleciğim var. Diğer bir maddeye bakalım. Cümlede dilek şart kipiyle çekimlenmiş fiiller de yan cümleciği oluşturuyor. Söylediklerini dinlerse iyi bir üniversiteyi kazanır. Kazanır yüklem. Ne dedik? Dilek şart kipiyle çekimlenmiş fiiller yan cümleciği oluşturuyor. Aa, burada bakın SK var. Dilek şart kipi var değil mi? O zaman bu benim neyim? Yan cümleciğim. Biraz dikkatli olursa işi doğru tamamlar. Tamamlar yüklem. Burada neyim var benim? Sasem var. O zaman bu benim neyim? Yan cümleciğim. Değil mi? Evet gençler. Yan cümleciğim. Ama şunu unutmayın. Yan cümleciği bulurken cümleleri öğelerini ayırmamız çok önemli. Tamamlar yüklem dedik değil mi? Nasıl tamam? Neyi tamamlar? Tamamlar yüklem kim? O. Neyi tamamlar? İşi. Değil mi? Nasıl? Nasıl tamamlar? Biraz dikkatli olursa. Değil mi? Biraz dikkatli olursa. O yüzden sağ S'de olduğu için yan cümleciğim benim zarf tümleci. Geçiyorum. Birleşik cümleler yan cümleciğin niteliğine göre dörde ayrılır. Girişik birleşik, iç içe birleşik, şartlı birleşik ve ki'li birleşik cümle olmak üzere. Girişik birleşik cümleyle başlayalım. Yan cümleciği fiilimsi olan cümledir. Yan cümlesi neymiş? Fiilimsi. Bunu daha önce söylemiştim zaten. Yan cümle eşittir fiilimsi demiştim.
Bu cümlelerde yan cümlecik temel cümlenin öznesi, nesnesi, dolaylı tümleci, zarf tümleci olur ya da bu öğelerden birini tamamlar diyoruz. Benim formülüm gençler girişik birleşik cümlede nedir biliyor musunuz? Yan cümle artı temel cümle. Yani önce benim yüklemim olacak. Daha sonra yan cümle, fiilimsi, cümlede fiilimsim olacak. Eğer yüklem artı fiilimsi varsa girişik birleşik cümle. İlk cümleye bakalım. Anne kız sofrayı hazırlarken çok heyecanlılardı. Çok heyecanlılardı yüklem. Kim? Anne kız, özne. Ne zaman çok heyecanlılardı? Sofrayı hazırlarken. Bu benim neyim? Zarf tümlecim. Yüklem ve özne. Değil mi? Yüklemi buldum. Ben fiilimsi bulmam lazım. Fiilimsi neymiş? Bakın burada kanken zarf fiil eki var. O zaman yan cümleciğim ne? Sofrayı hazırlarken. Görevi neymiş? Zarf tümleci. Can çıkmadan huy çıkmaz. Çıkmaz yüklem. Değil mi? Çıkmaz yüklem ne çıkmaz? Huy. Özne. Ne zaman çıkmaz? Can çıkmadan. O zaman bu da zarf tümleci. Şimdi yüklemim, temel cümleciğim hazır benim. Bu benim temel cümlem. Yan cümleme bakayım. Yan cümle eşittir neydi? Fiilimsi. Fiilimsi alan hangisi? Can çıkmadan. Madan, meden. Değil mi? Madan medeni almış. Zarf fiil eki almış. O zaman yan cümlecik neymiş? Can çıkmadan. Yan cümleciğin görevi neymiş? Zarf tümleci. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Esirgenmez yüklem. Ne? Tavuk. Özne. Nereden? Kaz gelecek yerden. Dolaylı tümleç. Esirgenmez yüklem. Temel cümlemi buldum. Yan cümlemi bulmak için fiilimsi olana bakıyorum. Aa, burada ecek acak var. O zaman yan cümleciğim neymiş? Kaz gelecek yerden. Görevi neymiş? Dolaylı tümleç. Doğru söyleyeni burada pek sevmezler. Pek sevmezler yüklem. Kimi pek sevmezler? Doğru söyleyeni. Değil mi? Ama önce özneyi bulalım. Pek sevmezler. Kimler? Bakın çok defa onlar değil mi? Onlar, onlar. Çok sevmezler gizli özne. Kimi pek sevmezler? Doğru söyleyeni. Belirtili nesne. Nerede? Burada. Dolaylı tümleç. O zaman ben yüklemimi buldum. Temel cümlem hazır. O zaman yan cümlemi bulmak için fiilimsiye bakıyorum. Aa, bunda anen sıfat fiil eki var. O zaman ben ne diyorum? Benim yan cümleciğim neymiş? Doğru söyleyene. Görevi ise belirtili nesne. Söylediği yalanlar başımıza iş açacak. Başımıza iş açacak yüklem.
Ne açacak? Söylediği yalanlar. Özne. Değil mi? Söylediği yalanlar özne. Başımıza açacak yüklemimiz, temel cümlemi buldum ben. O zaman şimdi de özneme bakayım. Söylediği yalanlar. Fiilimsiyi bulmak için, yan cümlemi bulmak için fiilimsi bakıyorum. Aa, burada dık dik sıfat fiil eki var. O zaman benim yan cümlem neymiş? Söylediği yalanlar. Görevi neymiş? Özne. Soruyu sizlere bırakıyorum gençler. Ve bir sonraki başlığıma geçiyorum. İç içe birleşik cümle. Temel cümlenin içinde doğrudan aktarılmış, yani alıntı gibi doğrudan aktarılmış ve temel cümlenin bir öğesi olan cümlenin yer aldığı cümlelerdir. Aktarılan bölüm virgülle belirtildiği gibi tırnak içinde de verilebilir. Yani iç içe geçmiş düşünün. Cümlenin içinde bir tane daha cümle var gençler. Doğrudan aktarılmış gibi tırnak içinde veya virgülle gösterilebiliyor. Alıntı gibi cümleler gibi. Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severim diyor Atatürk. Değil mi? Diyor yüklem burada. Bakın cümlenin içinde bir cümle daha var. Bu ne? İç içe birleşik. Yüzümüze karşı beni anlamıyorsunuz dedi. Bakın virgül var dedi. Bir de bunun içinde ayrı bir daha iç içe cümle var. Yüzümüze karşı beni anlamıyor. Fotoğrafa bakıp bu kadın kim diye sordu. Bakın yüklem. Ekstra içinde bir cümle daha var mı? Evet. O zaman ben buna ne diyorum? İç içe birleşik cümle. Şartlı birleşik cümle. Yan cümleciği şart kipiyle çekimlenmiş, fiille oluşturulan ve temel cümleye koşul, şart anlamı katan cümlelerdir. Yan cümlecikte ne olacakmış? S, S. Anahtarı verirsen ben de eve giderim. Giderim yüklem. Kim? Ben. Nereye? Eve. Ne zaman? Anahtarı verirsen diyor. Verirsen. Ben yüklemin temel cümlemi buldum mu? Yan cümlemi bulmam için neye bakacağım? Fiilimsi ya da şart kipi var mı? Aa, burada var. O zaman ben buna diyeceğim? Şartlı birleşik cümle. Ayrılırsak bir daha bir araya gelmeyiz. Gelmeyiz yüklem. Kim? Biz. Ne zaman? Ayrılırsak diyor değil mi? Bak burada da bir ne var? Fiilimsi var. Fırsat bulursam yanına uğrarım. Uğralım yüklem. Ben temel cümlemi buldum. Şimdi yan cümlemi bulmak için neye bakacağım? Fiilimsi var mı? Şart var mı bakacağım. Aa, bakın burada SSA var. Şart kipi var. O zaman bu ne? Şartlı birleşik cümle. Geldik kili birleşik cümle. İlgi cümlesi. Diğer bir adla.
Temel cümleye ki bağlacıyla bağlanan yan cümleden oluşan birleşik cümlelerdir diyor. İlk maddemizi çiziyoruz gençler. İlk maddemiz önemli. Ki bağlacının bağlı olduğu bölüm cümlenin herhangi bir öğesini açıklayabilir. Ki bağlacının hangi ögeyi cümleye bağladığı bağlaç cümleden atılarak tespit edilir. Ki bağlacının bulunduğu bölüm sıfat fiil ekleriyle an, acak, dık ve benzeri kurulan yan cümleciklere benzer. Benim formülüm gençler burada ne biliyor musunuz? Cümle olacak, ki olacak, cümle olacak. Bakın belli. Burada bir yüklem var. Çok kırgındı ona. Burada da var. Değil mi? O zaman ne yapmış ki bağlamış. Bak beni dinlemiyor ki anlasın. Ne olduğuna bakmıyorum. Şöyle ben bir ayırayım. Değil mi? Burada da cümle var, burada da cümle var. Ortada ki var. O zaman ne diyorum? Ki birleşik, ikili birleşik cümle. Hiç bakmayın bakın. Direkt şöyle bir ayırdım. Şunu unutma. Bu bir cümle olabilir. Her eden kendine eder. Aa, bu da bir cümle. O zaman ne olmuş? Ki'li birleşik cümle. Bakın SSA'da da aynı şekilde. Şartlı birleşik cümle de aynı şekilde. Cümle olacak. S, S olacak. Tekrar bir cümle olacak. Bu şekilde. Mantığımız bu gençler. Öncesi ve sonrasında ne olacak? Cümle olacak. Ki bağlacı iki cümleyi bağlamazsa o cümle birleşik cümle olmaz. Bakın bu örneğimizde. Ben seni unutmadım ki. Devam nerede yok? İki cümleyi bağlıyor mu? Hayır. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Basit cümle. Dürüst ol ki sana güvensinler bak. Çiziyorum. Dürüst ol bir cümle. Sana güvensinler bu da bir cümle. İki cümleyi ne yapmış? Birbirine bağladığı için ikili birleşik cümle diyoruz. Not kısmımıza bakalım. Zarf fiil eki yerine mı soru edatının kullanımı da birleşik cümle yapıyor. Zarf fiil eki yerine mı soru edatı kullanırsak bu da neymiş? Birleşik cümle. Dilekçeyi verdin mi beni ara. Mı soru edatı kullanmış. Birleşik cümle. Aslında ne yerine kullanılmış? Zarf fiil yerine. Dilekçeyi verince beni ara. İnce ince. Bir daha mı yaptı? Bir daha yaptı mı onu uyar. Bir daha yapınca onu uyar. Ne olmuş? İnce ince zarf fiil eki yerine mı soru edatı kullanılmış bu iki örnekte. Geldik çıkmış soru 1. Çıkmış soru 1'i size bırakıyorum. Bağımlı sıralı cümleyi henüz görmedik. Gençler birazdan bir sonraki konumuzda bağımlı, bağımsız sıralı cümleleri de göreceğiz.
O zaman bugünkü dersimizi sıralı cümlede bırakıyorum. Bir sonraki dersimizde sıralı cümleyi ve bağlı cümleyi görüp konuyu bitiriyoruz. Bugünlük bu kadar. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.